Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne.
Serçe kadar yüreğimin, gökyüzü kadar sancısı var. Anne, öyle kırgınım ki insanlara, öyle güvensizim ki her şeye, öyle korkuyorum ki insanları sevmekten. Yaptıklarını hatırladıkça canım öyle acıtıyor ki her şeyi unutmak istiyorum. Dokunmayın, yaralarım kanıyor. Kırgınım beni yüreğime kırgın bırakan herkese. Bu şehre, bu dünyaya, bu dünyanın tebessümünü unutturmuş insanlara. Sözleri dillerinde, yüreklerinin katili olarak beslenenlere. Kimseye yük olmadım ki daha çocukken öğrendim ben yüreğimi ellerime alıp yürümesini. Hangi kelime anlatabilir ki yüreğime yuva yapan acıları? Hangi sözcük beni anlatabilir? Yorgun düşen yüreğimin takatı kalmadı. Öyle halsiz ve yorgunum ki sabahı olmaz gecelerimin, ucu ucuna eklidir kederlerim. Hasreti yüreğimde demler, gözümde iç, içerim. Bir çocuk gibi yüreğimin elinden tutup sadece onunla oynamak istiyorum. Vefayı sadece onda ummak, ona vefalı olmak istiyorum. Biraz da kendime kızgınım. Güneş hırsızlarını güneşimin yerine söylediğim için. Korkma, aç kapıyı ey hayat. Sen kalmaya değil, beni almaya geldin.